Merhaba, Resat Emre Trans uygulamasına hoş geldin. Bu trans uygulamasında iç dünyanızda kendinizi ormanda bulacaksınız. Bu uygulamanın sakinleştirici, dinlendirici etkisini tüm vücudunuzda hissedin. Trans uygulamasından en güzel ve en faydalı etkiyi görebilmek için birazdan anlatacaklarımı uygulamanızı istiyorum. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceğine emin olun ve telefonunuzu sessize alın. Uygulama esnasında rahatsız edilmemeniz gerekiyor. Bu parçayı kulaklıkla dinlemelisiniz. Sırtınızı ve boynunuzu yastıklarla destekleyerek resimde gördüğünüz pozisyonda oturun veya uzanın. Yukarıdaki maddeleri uyguladıysanız dinlemeye devam edin. Gözlerinizi kapatın. Derin derin nefes al. Ciğerlerini havayla doldurarak nefes al. Derin derin nefes al ve nefesini verirken içindeki tüm yorgunluğu dışarıya at. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Her nefes alışında vücudun daha da gevşiyor. Vücudundaki tüm kasları serbest bırak. Sakinleşiyorsun. Dinleniyorsun. Odağını sağ ayağına yönelt. Odağını sağ ayağına yönelt. Sağ ayağını serbest bırak. Sağ ayağındaki kasları serbest bırak. Şimdi odağını sağ bacağının tamamına yönelt. Sağ bacağındaki tüm kasları serbest bırak. Gevşiyor sağ bacağın. Şimdi odağını sol ayağına yönelt. Tüm kasları serbest bırak.
Sol bacağının tamamını hisset. Gevşiyor sol bacağın. Şimdi odağını sırtına yönelt. Sırt kaslarının gevşediğini hisset. Sırt kasların gevşiyor. Şimdi omuzlarına odaklan. Omuzlarını serbest bırak. Hiçbir kasını hareket ettirmek istemiyorsun. Şu anda gevşiyorsun ve bu halini çok seviyorsun. Dinleniyorsun. Sakinleşiyorsun. Şimdi odağını kollarına yönelt. Parmaklarını dahi hareket ettirmek istemiyorsun. Gevşiyorsun. Şimdi yüzüne odaklan. Yüz kaslarına odaklan. Yüzündeki her kasın gevşediğini hisset. Serbest bırak. Göz kapaklarını açmak dahi istemiyorsun. Şu anda çok rahatsın. Derin bir nefes al ve nefesini tut. Tutmaya devam et. Nefesini verirken içindeki bütün stresi ve sıkıntıyı dışarıya at. Derin bir nefes al ve nefesini verirken hüznünü dışarıya at. Şu anda gülümsüyorsun. Hafifçe gülümsüyorsun. Çünkü huzuru hissediyorsun şu anda. Tüm sıkıntılarından kurtulmanın huzurunu hissediyorsun. Dökülmüş ve kurumuş yaprakların olduğu toprak bir yolda yürüyorsun.
Yerde dökülmüş ve kurumuş yapraklar var. Üzerlerine basarak yürüyorsun. Etrafında ağaçlar var. Hem de uzun ağaçlar. Sağ tarafına bak. Sağ tarafında ufak boylu bir ağaç var. Ama gövdesi çok kalın. Ağacı izle. Ağacın o güzel yapraklarını izle. Yaprakları normal şekillerden daha farklı. Yürümeye devam et. Şimdi sol tarafına bak. Sol tarafındaki uzun ağacı izle. Kuşların sesini duy. Şimdi beşten geriye doğru sayacağım ve her sayı söyleyişimde zihninin daha da merkezine, beyninin merkezine doğru gideceksin. Her sayı söyleyişimde zihnine daha da odaklanacaksın. Beş, dört, odaklanıyorsun. Üç, iki, odaklanıyorsun. Bir. Toprak yolda yürümeye devam et. Her adım atışında etrafındaki görüntüler daha da netleşiyor. Her adım atışında ormanın yeşilliğini daha net fark ediyorsun. Ağaçların gövdelerinin kahverengiliğini daha net görüyorsun. Ormanı izle. Kuş seslerini duy. Etrafında uçuşan kuşları gör.
Kuşlar senin ormana gelmenden dolayı çok mutlular. Ormandaki huzuru hisset ve derin bir nefes al. Ormanın o güzel kokusunu içine çek. Doğanın ferahlatıcı kokusunu içine çek. Ferahlatıcı havayı içine çektikçe temizleniyorsun. Tüm dertlerinden arınıyorsun. Yürümeye devam et. Ağaçların arasından geçerek yürü. Etrafında çeşit çeşit ağaçlar var. Kimisinin gövdesi yamuk, kimisinin gövdesi kalın, kimisi çok uzun. Ağaçları izle. Ağaç dallarına konan kuşları izle. Sağ tarafındaki uzun ağaçtaki baykuşu gör. Bembeyaz bir baykuş ama çok güzel görünüyor. Eline alıp sevmek istiyorsun. Ormanda yürümeye devam et. Başına kurumuş bir yaprak düşüyor. Başına düşen o kurumuş yaprağı eline al. Yaprağı incele. Yaprağı yere at ve yürümeye devam et. Her adım atışında daha da sakinleşiyorsun. Dinleniyorsun.
Tüm dünyadan uzaksın burada. Tüm stresten uzak. Bu ormanın içinde yürüyorsun. Hiçbir şeyi düşünmüyorsun. Sadece bu andan zevk alıyorsun. Bu ormanda yürümekten zevk alıyorsun. Mutlu oluyorsun. Şu anda gülümsüyorsun. Senin gülümsemenle birlikte kuşlar daha güzel ötmeye başlıyor. Senin gülümsemenle birlikte ağaç yapraklarının yeşilliği artıyor. Senin gülümsemenle birlikte orman canlanıyor. Ve sen daha mutlu oluyorsun. Vücudunun canlandığını hissediyorsun. Yürümeye devam et ormanda. Etrafını izlemeye devam et. Birazdan seni uyandıracağım. Birazdan uyanacaksın. Uyandığında kendini huzurlu, sakinleşmiş ve dinlenmiş hissedeceksin. Ondan geriye doğru sayacağım ve bir dediğimde uyanacaksın. On. Yavaş yavaş kendine geliyorsun. Dokuz. Görüntüler kayboluyor. Birazdan uyanacaksın. Sekiz. Uyanıyorsun. Huzurlusun ve mutlusun. Yedi. Sakinleşiyorsun, dinleniyorsun. Altı. Uyandığında kendini çok mutlu hissedeceksin. Beş. Uyanıyorsun. Dört.
Kendine geliyorsun. Üç, iki, bir. Artık gözlerini açtın ve tamamen uyandın.